Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkanyıldız. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bu gördüğünüz ürün Diabola'nın sıfır on sekiz ay, yani bebek ve çocuklar için diyebiliriz. Bir güneş gözlüğü arkadaşlar. E, güzel bir kutusu var, şöyle gördüğünüz gibi gayet e, sevimli bir kutuya koymuşlar. Biz bu ürünü Joker'den aldık. Kutusunu açmış bulunmuştum. E, Joker'den aldık e, ve fiyatı üç yüz T L arkadaşlar. üç yüz T L'ye aldık bunu. Şimdi neden üç yüz T L verdik böyle bir şeye? E, bebeğimiz henüz çok ufak ama üç yüz T L verilir mi mantığı güdenler var mı bilmiyorum videoyu izlerken. Öncelikle bebeklerde e, göz gelişimi e, henüz korumasız, yani her şey daha çok yeni, her şey gelişmek üzere ve insan merceği normal hücrelerimiz gibi e, yenilebilir bir şeye sahip değil. Hücreler biliyorsunuz sürekli kendini yeniler, yaralarımız iyileşir gibi bir durum da var bilirsiniz. Ama e, gözlerimiz öyle değil. Gözlerimiz çok hassastır arkadaşlar. E, bu hassasiyet içinde e, güneş gözlüğümüz lazım. Özellikle yaz aylarında tatile gidenler için e, gerekli diye düşünüyorum arkadaşlar. Biz de bu sene inşallah e, böyle güneşli bir yerlere göç etmeyi düşünürken bebeğimizi de korumak için e, böyle bir şeyi tercih ettik. Hemen kutusunun üstünü şöyle bir inceleyelim. yüzde yüz kırılmaz dediğiniz gibi bir seçenek var. Maksimum koruma, e, dördüncü seviye koruma var. Blue Blocker filtre de varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır on sekizlik bir gözlük, Paris'te dizayn edilmiş Fransızların gözlüğü arkadaşlar. Ee, buradan kutusundan çıkartıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, gördüğünüz gibi gözlüğümüz çok tatlı ve sevimli arkadaşlar. Böyle arkasından, e, kafasından tutturmalı olacak. E, plastik gayet dayanıklı bir plastiğe benziyor. E, ve gördüğünüz gibi güneş gözlüğü. Evet, hemen başka kutusundan neler çıkıyor ona da bakalım. Bir adet kılıf. Onu da şuraya koyalım. E, ve kitapçık çıkıyor arkadaşlar. Kutunun içinde başka bir şey yok. Kutumuzu da şöyle kapatalım tekrar. Koyalım. Güzel bir e, kutu var. Güzel bir gözlüğümüz var. E, bu gözlüğümüz iki türlü de kullanılabiliyor. Çevirerek kullanınca yaş ilerledikçe de kullanabiliyor. Belli bir süre, yani on sekiz aya kadar kullanılabiliyor arkadaşlar. Hemen şöyle kılavuzdan da bir çıkartalım. E, bebeklerde de göz sağlığı önemli tabii ki. Her türlü organımız önemli olduğu gibi gözlerimizi de unutmamamız lazım. Hemen şöyle bakıyorum. Birçok dilde var. Türkçe dil seçeneği var mı? Bu tarafta yok. Şu tarafa bakalım hemen.
Evet. Burada da yok. Hemen İngilizce kısmından şöyle bir bakalım anlayabildiğimiz kadar. Evet arkadaşlar, lensimiz e, polikarbon arkadaşlar. Bu önemli. Özellikle polikarbon olması lazım. Dayanıklı olması lazım ve yüzüne tam oturuyor olması lazım. E, zaten bebekler ufak oluyor. Gayet çok ufak bir gözlük olduğunu anlayabilirsiniz. E, tam oturacaktır. Zaten çok uzun sürede kullanabileceğini sanmıyorum. Bizim ufaklıkta şu anda zaten on on bir aylık, e, on sekiz aya kadar, yani altı ay. Yani bu yaz kullansa yeter gözüyle bakıyoruz. E, bu yazı atlatmak için böyle aldık. Kietla yazıyor burada da. Kılıfında da Kietla yazıyor. Yani Kids Lifestyle aksesuarı, çocuk yaşam aksesuarları üreten bir firma arkadaşlar. Diabola e, güzel bir gözlük üretmiş diyoruz. Polikarbon olması lenslerin, e, yine ultraviyole çok dayanıklı, yani üst seviye olmasından ötürü biz bu gözlüğü tercih ettik. üç yüz T L'ye Joker'den aldık arkadaşlar. Siz de bu yaz döneminde özellikle tatil yerlerine gitmeyi düşünüyorsanız çocuğunuza mutlaka e, gözlük alın arkadaşlar. Bebekte güneş gözlüğü olur mu demeyin. E, bu şekilde alın arkadaşlar. Biz de inşallah deneyeceğiz. Takar diye umut ediyorum. Bu gözlük iki türlü kullanılıyor. Bir böyle, bir şöyle diyebiliyoruz. E, herhalde onu da okuyunca, artık araştırınca öğreneceğiz. E, o tarz bir şey de var. E, söyleyeceklerim bu kadar. E, biz araştırarak aldık. E, size de tavsiye ederim bu ürünü. Diabola sıfır on sekizlik güneş gözlüğümüz bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.